Lay lay la lay la lay la lay lay la lay. Ölümüne saldır Menemen. Lay lay la lay la lay la lay lay la lay. Ölümüne saldır Menemen. Aşık olduk sana daha küçük çocukken. Neredeysen koştuk peşinden. Şampiyonluk için bu taraftarın için. Ölümüne saldır Menemen. Lay lay la lay la lay la lay lay la lay. Ölümüne saldır Menemen. Lay lay la lay la lay la lay lay la lay. Ölümüne saldır Menemen. Aşık olduk sana daha küçük çocukken. Neredeyse koştuk peşinden. Şampiyonluk için bu taraftarın için. Ölümüne saldır Menemen. Lay lay la lay la lay la lay lay la lay. Lay lay ne saldır Menemen. Lay lay la lay la lay la lay lay la lay. Ölümüne saldır Menemen. Aşık olduk sana daha küçük çocukken. Neredeysen koştuk peşinden. Şampiyonluk için bu taraftarın için. Ölümüne saldır Menemen. Lay lay la lay la lay la lay lay la lay. Ölümüne.